Salı ve çarşamba günleri çok değişim konusunda Kayserispor ne olur?
Kayserispor Allah'ın izniyle abi Nurettin Açıkalın başkanlığında Sergej Jakirovic yönetiminde yeni hocamız da demek istemiyorum. Uzun bir süre oldu aslında geleli ama kendisiyle çıkılan karşılaşmalarda alınan puanlar, oynanan güzel futbol Kayserispor adına umut vaat edici gerçekten. Özellikle son oynadığımız Adana Demirspor deplasmanından aldığımız 2-0'lık galibiyette alt sıralardan kurtulma, küme düşme potasından çıkma ve ligde kalma mücadelesi adına altın değerinde 3 puandı. Dediğim gibi Sergej Jakirovic yönetiminde önümüzde yine çok kritik bir karşılaşma var. Eski teknik direktörümüz Burak Yılmaz'ın başında olduğu Kasımpaşa'yı konuk edeceğiz. Pazar günü saatler 16'yı gösterdiğinde hiç şüphesiz burada alınacak bir galibiyet de yine çok çok önemli.
Abi dikkat ediyor musunuz? Bak adam haber sunuyor gibi yorum yapıyor. Farkında mısın? Şimdi yorumculuk çok farklı bir şey. Gerçekten öyle. Hani içine biraz doğaçlama gibi. Adam aldı abi. Tek nefes, tek kelime. Hemen olayı başladı ve bitirdi.